Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba merhaba.
Merhaba merhaba merhaba. Biz bugün İnci Sare'ye yazlık kıyafet alışverişine gidiyoruz. Değil mi İnci Sare?
Evet. Kış gitti çünkü arkadaşlar.
Bakalım İnci Sare neler seçecek.
Güneşli havalar geldi, pişiyorum.
Evet, çok sıcak.
Piştim.
Hadi bakalım gidelim birlikte. Hadi bakalım.
Bir tane gidelim bakalım.
Hadi yürü. Sür.
Hop.
Yürü. Hadi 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 gelin bakalım.
Bu skuterı bile tutmuyor. Fren var ama tutmuyor yani.
Kızlar. Ne yapıyorsunuz?
Dünyayı yazacağım.
Hayır, ezme.
Dünyayı yazacağım.
Ezme.
Ben sadece
Bakayım Ünal. altı yedi. Bence büyük değil ya. Bir deneyeyim bakayım, güzelmiş. Evet.
baba.
Ünal aldı. Dünya nerede?
Bilmem.
Dünyayı bulun. Dünya kayboldu.
Arkanızda değil miyim?
Dünya neredeydin? Aklımızı aldın bakayım. Dünyoş. Oyuncakları görünce kayboldun değil mi? Nerede bunlar? Bir alışveriş yapıyoruz.
Ne yapmak iyilik vallahi.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Ben bunu istiyorum ama paramız yok.
Aa, çok güzelmiş. Evet. Bakayım Ünal spor tarafında. Şöyle aldıklarımızı evde göstereceğiz artık. Çünkü dünyaya sahip çıkarken dünyayı kaybettik az önce arkadaşlar, bakın. Dünya... Hayır hayır, <laughs> dünyayı kaybettik az önce, o yüzden aldıklarımızı gösteremedik. Evde artık gösteririz değil mi İnci Sare? Oradan kızına.
beş altı yaş.
Ay çok güzelmiş.
Değil mi? Ben çok hoşuma gitti.
Evet, ben de beğendim, çok güzel. Annem. Kulağıma mı? <laughs> Söyle bakalım. Arkadaşlar bu arada İnci Sare'ye ben bir sürpriz yapacağım. Şu an izlerse öğrenebilir. Şöyle bakın, morlu tokaları aldım. Şöyle göstereyim. Ee, doğum günü sürprizi yapacağım. Onun haberi yok tabii ki. Çok güzel bir sürpriz hazırlayacağım ona. Şu anda toka aldım arkadaşlar. Geliyorlar çünkü. Bakın bakın bakın. Ne oldu? Dünya ne oldu? Arkadaşlar dünyayı gene kaybettik. Gerçekten şaka gibi. Dünya kayboluyor devamlı oyuncaklar. <gasps> Dünya burada mıydın? Buradaymış. Bakın bakın buradaymış. Oyuncak almış kendine. Ama bizi çok korkuttun bugün. Hep yanımızdan ayrılıyorsun. Hadi gel. Hadi gel gidelim gel.
Arkadaşlar gerçekten alışveriş videosu çekmek bizim için çok zormuş. Çünkü dünya asla durmuyor. Oyuncaklar, kıyafetler. Ünal bir yandan onlara bakın. Şöyle Ünal'ın elinde bütün kıyafetler aldık ama evde gösterebileceğiz ancak. Çünkü dünyadan asla gösteremiyoruz. Tamam. Aa, elimdekiler de var. Ay dünya asla durmuyor. Arabaları istiyor. İnci Sare gel. Hadi al skuterını. Hangi arabaları istiyorsun Dünya? Bundan sonra İnci Sare'nin alışverişine gelirken Dünya'yı babaannesine bırakma kararı aldım. Çünkü Dünya hiç rahat vermiyor. Bakın Dünya bak. Ne yapıyorsun oyuncakları? Gel aşkım. Ha?
Bir şey ekran görüntüsü alır mısın?
Alalım. Fotoğrafını mı çekelim?
Anne. Evet.
Tamam. Evet Dünya gel. Çok güzel. Hadi gel. Hadi gelin. Gidiyoruz gene bakalım nereye. Hadi gelin. Hadi gelin tamam. Hadi yürüyün bakalım. Koşun, onları vermediniz babanıza. Koşun koşun koşun.
Tamam. Ben nasıl gideceğim?
Hadi kasaya. Dünya koş koş koş. Babana vereceğiz onları. Çok zormuş bu iş. Dünya nerelerdesin? İnci Sare bak gene nerelerde. Ay çok tatlılar peluş oyuncaklar.
Bu bebek. Konuşacak değil.
Bebek evet. Yüzü bebek.
Ah, arkasında bir şey.
<laughs>
Arkasında da bakın.
Ya sarı.
Ördek var.
Dünya. Dünya gene gidiyor İnci Sare, koş yakala koş. Dünyayı bir türlü tutamıyoruz.
Ördek. Bakın.
Çok güzel.
Zürafa.
Ne oldu? Gel anne diye sesleniyor bir de. Gel. Böyle gelince tabii oyuncakların arasında kayboluyorlar. Kendilerini kaybediyorlar. Dünya ördek almış. Dünyacığım oyuncak almaya gelmedik bugün.
Paramız, paramız yetince bana bunlardan alacağım.
Paramız yetince değil, ihtiyacımız olursa alacağız. Bugün oyuncak almaya gelmedik. Bugün oyuncak alışverişine gelmedik.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şu ikisi çok tatlı değil mi ya?
Evet çok tatlılar aşkım.
Bu da biz fotoğraf çektik. İnternetten alacağız.
Evet internetten bakacağız ona bebeğim. Hadi gel.
Ben bunu çok seviyorum. Arkadaşlar gelin. Bakın burada görüyor musunuz?
Yüzüyor değil mi?
Suya sokuyorlar, bir de burada kız oynuyor.
Evet. Hadi bakalım gel gidelim. Hadi kızlar çıkamadık bir türlü. Babanız ödedi mi acaba?
Bakalım.
Hadi. Topu atıyor şöyle. Gel al şu topu. Dünya gel.
Anne dünyayı sen kucakla.
Dünya gel. Bir. Aa.
Hayır hayır hayır.
Kavga edecekler arkadaşlar bakın. Kavga yok, kavga yok. Hayır hayır. Kav Annem bırak İnci Sare lütfen. Kavga etmeyin ama eli acır aşkım. Hadi sarıl kardeşine İnci Sare. Hadi sarıl. Dökmeyecek. Hadi gel sarıl. Eli acıdı ama gel. Dünya bak ablan geliyor bak Dünya. Bırak onları, ablan seni öpsün hadi. O da sanıyor ki elinden alacağım.
<laughs>
Biz gene ne bulduk İnci Sare?
Kum boyama.
Kum boyama.
Arkadaşlar bir Hello Kitty bulduk, bir de Şirine bulduk.
Şirine var.
Yani o bebek. O kum boyaması.
Hello Kitty mi alsam ben de ya? Bak bak neydi bu?
Hello
Minecraft.
Minecraft. Minecraft. Minecraft.
Var, Şirine var. Bir daha gel bak. Göster bak. Şirine.
İki tane Şirine mi var?
Bunlar Şirine. Bu neydi?
Elsa.
Elsa.
Ay iki tane Şirine var. Şirine alalım.
Ne oldu Dünya?
Bunları seçtim.
Dünya da bir şey istiyor tabii ki.
Anne bunları alalım.
Şirine mi? İki tane mi?
Evet, iki tane var.
Hello Kitty alalım. Hello Kitty'den de iki tane var. Bu daha güzel boyanır. Daha kolay boyanır.
Bence de.
Al al. Dünya da istiyor tabii ki. Çıldırıyor. Bir tane de Hello Kitty alalım.
Anne.
Tamam. Aa, kum boyama bizim boyadığımız farklıydı. Bak elli lira diyor.
Ben bunu istiyorum. Ne ne ne?
Evet.
Anne dünya.
Evet.
Hadi anneciğim bırak abi. Diğer tarafa oradan buraya gel. Hayır ya, burada peki şunu koyalım mı? Dünya yere oturdu, kalkmıyor ya.
Anne köpek.
Dünya kalk.
Dünya. Kalk kız.
Kalk. Gel havaya bakalım gel. Hoppala. Şimdi bir de slime malzemesi soralım. İncikom aldın mı Hello Kitty'yi? Almamış. Tamam. İki tane Hello Kitty aldık ve slime malzemesi aldık.
Bilir miyiz?
Evet dünya. Ay dünya diyorum. İnci Sare dünya benim kafamı bulandırdı. <laughs> Hadi arkadaşlar İnci Sare'yi mi merak ediyorsunuz? Göstereyim. İnci Sare bize biraz kızdı, küstü bakın. Şurada bir çocuk var. Bu İnci Sare mi? Evet. Ne oldu İnciko?
Şey yok.
Ne oldu? Dünya da geliyor tabii ki. Ne oldu aşkım? Nasıl bakıyor? Siz annenize böyle bakıyor musunuz arkadaşlar? Yazın. <laughs>
<laughs>
Küstü bakalım niye? Niye İnci Sare? O dünya da geldi.
Tavuk,
<laughs>
tavuk istiyorum ama buradaki tavuk yok bizim hayatta.
Nasıl?
Orada yok.
Bizim orada var. Evde yiyeceğiz. Burası çok soğuk.
Yok. Yok orada bir kere.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Arkadaşlar biz evimize geldik. Ama dışarıda alışveriş videosu bizim için çok zormuş. Çünkü gerçekten dünyayı takip etmek, ürünlere bakmak. Evet dünya, ay ürünlere bakıyorum. Bir yandan dünyayı takip etmek zorundayız. Dünya alıp başına oyuncaklara koşturuyor gidiyor.
Annemi göstermeyeceğim kameraya.
Durun kızlar. İnci Sare şöyle bir top almış. Onu açacağız şimdi. Ama bir daha dünya çekil kameranın önünden.
Gel buraya.
Üf, tamam tamam bırak anne bırak.
Seni dev canavar.
Bir yani dünyayla bundan sonra alışveriş videosu yok arkadaşlar. Çünkü gerçekten asla müsaade etmedi. İki kere kayboldu. Mağazada dünya aradık. Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen.
Az kalsın ilan açacaktık. Hayır, sizi seviyoruz.
Sizi seviyoruz. Bir de yorumlarımız açık arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bizden beklediğiniz, istediğiniz videoları yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay.